Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe, bedava dört yüz MyClub parası verdi. üç yüzünü arkadaşlar ikonlarda harcadım. Siyah top bile çıkmadı ama arkadaşlar biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi miydi neydi, öyle bir yer gelmişti. Ve oradan arkadaşlar bana kim çıksa beğenirsiniz. Kevin De Bruyne geldi arkadaşlar. Ama kondisyon derecesi C, ben bu yüzden Hakan'ı koydum bunun gibi bu arada. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar ön, yani yayınlanacak videomda arkadaşlar daha yayınlanmadı. Ben yani David Beckham'ı çıkarmıştım. Arkadaşlar size şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ee, ne dersiniz? Bana katılır mısınız arkadaşlar? Ee, yorumlar arkadaşlar ya o video ya bu videonun altına arkadaşlar ee, kullanıcı I D'nizi yazın, yani sahip kimliğinizi yazın, onu da arkadaşlar ekstra kullanıcı bilgileri sahip kimliği dersiniz bulabilirsiniz arkadaşlar. Orada yazan sayı sizindir. Rakibimiz Kolombiya geldi. Bir maç atacağım arkadaşlar. Şimdi e, David Beckham'ın yakından serbest vuruşları iyi. Kendine göre bir tekniği var. Arkadaşlar Hakan'ın iyi. Oyunun sesini sıfırlayalım. Çok fazla geliyordur şu an size. Kısılmadı bir türlü. Ha, şimdi kıstım. Arkadaşlar sonra Neymar'ın kondisyon derecesi düşük gelmiş. Şöyle hocam ayağımızı kırdılar. Neyse. Arkadaşlar aldık. Şöyle bir çeksem geçsem Cuadrado'yu. Şöyle Lerma'yı da bir geçsem. Arkadaşlar geçiyoruz. Burayı bu arada arkadaşlar bedava oyuncu Kuba'da verildi. Sakın iyi bu altın topmuş ne işime yarar demeyin arkadaşlar. doksan iki doksan üçlere kadar çıkabilmekte yani. Ben silmedim arkadaşlar. Lan o nasıl girmez? Arkadaşlar ben silmedim yani, mantıklı olan da buydu. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Messi gel. Arkadaşlar şöyle bir taktik uygulamayı düşünüyorum. Kısa kış. Ee, kim şöyle yalnız taktiğim bu değildi. Arkadaşlar bedava altın toplar galiba ben kastım yani, bana altı tane bedava altın top, dört tane de gümüş top verildi. Size verildi mi? Ee, yorumlara yazın.
Bakalım sadece bende mi olmuş o olay yoksa herkeste mi? Bu arada Van Dijk ters ayağıyla normale göre bayağı iyi bir plase vurdu. Az bassam belki gol girecekti. Bu arada arkadaşlar şu anda kullandığım bu yön çubuğu var ya. İşte onlarla özel gol sevinçleri yapabiliyoruz. Nasıl? Gol attık. Gol sevincine ya da atla tuşuna basmadan o bu yönlendirme yerini ezberledikten sonra zaten işiniz kolay. Ee, dediğim gibi arkadaşlar oraya hatırlıyorsunuz. Oradan tutup oyuncusunu, oyuncunuzu istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Ama gol sevinci devreye gireceği anlarda genellikle izin vermiyor oyun. Bu bilgileri verdikten sonra maçımıza devam edelim. Arkadaşlar bu arada siz istediklerinizi tutturabilir, tutturabildiniz mi? Ben Ramos için açmıştım. Bende Ramos vardı ama güçlenme ama amacından istemiştim. Ama gitti bana e, doksan yedi verdi. Bu arada arkadaşlar e, şey Kevin De Bruyne e, şey olarak geliyor. doksan beş olarak geliyor. on yedi seviyeden sonra arkadaşlar e, doksan yedi oluyor. Out olabilir. Değilmiş. Şöyle uzun bir orta. Arkadaşlar yani e, sonra Roberto Carlos'un çoğu kişi bilir, çoğu kişi bilmez. E, attığı efsane bir gol var. Fransa milli takımına, yani fizik kurallarına aykırı bir gol. Onun hem gerçek hayatta vurmasını hem de oyun içi atılmasını buldum. Bu arada beş şutun sıfırı nasıl gol ya? Aman değil. Ah geçemedik. Lan geçirme. Geçirme, penaltı olmasın. Arkadaşlar bu arada e, bu benim ikinci ana takımım, yoksa e, bir ofansif orta saha değil, genellikle iki ofansif orta saha tercih ederim. E, bayağı uzun süredir topla buluşamadık. Kimle buluştuk? Neuer. Kondisyon derecesi yüksek geldi. İyi bir kaleci kondisyon düşük olmasına rağmen çoğu maçlarda iyi oynadı. Yani oynuyordu PES'te arkadaşlar. Ben kullanıyorum ya Uğurcan Çakır'ı kullanıyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Dünkü maç sizce nasıldı yani? Hoşunuza gitti mi? Yalnız dünkü maç derken milli maç anlamında arkadaşlar. Burak'ın hat-trick'i attığı son dakika serbest vuruş doksana giden golü, Hollanda'yı dört iki mağlup etmemiz.
Maç inanılmazdı arkadaşlar. Yani ben izledim canlı olarak. Gerçekten yürekleri ağza getiriyordu. Arkadaşlar inanılmazdı. Milli takımımızı başardı. Oradan buradan onlara tebriklerimi yolluyorum. Neuer alsın. Arkadaşlar normalde klasik olarak Uğurcan'ı kullanırdım. Ama bu sefer bir değişiklik olsun dedim. Oha! Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi yapıyorum. Dokunmatiğim açıktı. Yani dokunmatiğim açıktı. İnanılmaz. Evet, gördüğünüz gibi özel bir sevinç. Ee, arkadaşlar. Dünkü maç aklıma geldi. Hakan attığı nefis bir plase golü vardı. Tabi bu kadar uzaklardan değildi. Değil mi Hakan, sen de bir dene. İşte Türklerin gücü. Arkadaşlar Hakan'la böyle pozisyonları kesinlikle değerlendirin. Bir kayama güzel. Geçemedik. Dur dur. Allah. Neuer sen biraz öne gel. Biraz daha gel. Tamamdır, kaptık. Messi çevir içeri. Vieira bıraktı. Hakan Çalhanoğlu. Şimdi ileri yolu David Beckham. Karşısında Cuadrado var. Beckham Cuadrado'ya geçemedi. Moreno. İleri ortasını yaptı. Mor- Morelos. Patrick Vieira. İleride gördü Messi'yi. Messi Hakan'a bıraktı. Hakan geçti rakibini. Hakan soluyla tersiyle Ospina. Kaleci Ospina'da top kalıyor. Moreno, Lerma hata geldi. Lewandowski Hakan önüne istedi. Hakan Çalhanoğlu'ya vurdurmadı. Sanchez, Moreno, Patrick Vieira, Vieira, Hakan Çalhanoğlu olmadı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. İki geliyor, iki son dakikalarda. Hat-trick'e yaklaşmıştı. Ee, Hakan belki yapabilir, yapamayabilir. Öyle bu arada az önce e, kim girmişti?
Az sonra görürüz top geçerse geçmedi. Arnold, Hakan, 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 Hakan gidiyor. Hakan geçemedi Moreno. Zapata girmiş oyuna. Diaz, Van Dijk. Sert müdahale Van Dijk dokunma. Arkadaşlar bu arada dört yüz My Club parasını alanlar istediklerini çıkarabilirler mi? Ben çıkaramadım. Yani arkadaşlar yani altı aydır falan çıkaramıyorum. Yani bunun bir taktiği var mı? Siz açtığınızda kaç tane çıkarıyorsunuz? Yani genellikle kaç F ikonunuz var? Benim sadece iki var. O da iki bin yirmiden kalma. Arkadaşlar yoksa benim hiç ikonum yok bu sene çıkardığım. Faul mü? Faul galiba değilmiş. Arkadaşlar böyle maçlar uzun olabiliyor. Ama kabul edin burada gol efsaneydi. Bu arada belki bu video önce yayınlarım. Arkadaşlar videonun başında da demiş olduğum gibi size meydan okuyorum. Bakalım kimlerin takımı nasıl. Biliyorsunuz Anıl diye biri var. Benim ilkokulda gerçekten bayağı sevdiğim bir arkadaşım. Yani genellikle hep onunla, onunla konuşuyorum. Arkadaşlar yani Anıl gerçekten iyi bir arkadaş. Buradan da selam olsun ona. Ee, sonra onunla bildiğiniz gibi bir maç yapmıştık. Baya baya bir yenilmişti. Arkadaşlar baya fark atmıştım hatta. dokuz sıfır mıydı neydi? Arkadaşlar siz de gelin bakalım benimle yapabilecek cesaretli var mı? Yorumlara belirtmenizi istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.